Merhaba arkadaşlar, El İşi El Emeği kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz, kanalıma abone ol- olabilirsiniz. Bebek yelek modeliyle sizinle beraberim. Ben altını bir e, direk doldurarak, üstünü kutular doldurarak yaptım önceden. E, bu bil, hepimizin bildiği zincir kutular, direk kutular yaptığımız. Kenarlarına altışar dolduruyoruz arkadaşlar. Direkt dolduruyoruz. E, ben biraz video hızlı anlatıyorum. Ee, çocuğu uyuttum. Sesimden uyanmasın diye. Evet, böyle direkleri hızlı hızlı geçiyorum. Evet, direklerimizi bitirdik. Ee, şimdi iki zincir çekiyorum. Bir kutu yapıyorum arkadaşlar. İpimi tığıma alıyorum. İçini dolduruyorum. Direk yapıyoruz arkadaşlar. Sonra başını alıyorum. Üç kutuyu böyle dolduruyoruz. Tekrar içinden alıyorum. Tekrar başından alıyorum.
Roja çekil demler sever Roja.
Böyle direkler yapıyoruz arkadaşlar.
Koş.
üç kutuyu böyle dolduralım.
Koş koş koş.
Evet, böyle üç kutu dolduruyoruz. iki zincir çekiyorum, bir kutu yapıyorum. Tekrardan üç kutu dolduruyorum arkadaşlar. üç kutudan direkt alıyorum. Şöyle başından alıyorum. Direklerin başından alıyorum arkadaşlar. Takıldı, kusura bakmayın. Böyle üç, üçer kutu doldurduk arkadaşlar. Bu tığ yelek modeli eskiden çok e, yapılırdı çocuklara. Hatta büyük süvet, e, şey büyük yelekler de yapılırdı. Kutular yapıyoruz arkadaşlar kenarlarında böyle model. Evet, ben biraz ördüm geldim arkadaşlar. O sırayı bitirdim kutularını. Şimdi ikinci sırasına devam ediyoruz. Kutu direklerimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Aferin sana. Oyuncaklarını öyle paylaş, ağlamasın.
Ha, bakayım.
Tek tek yaptığımız direkleri her
Aferin, al.
Hmm, bu yemek banyosu.
kenarında böyle bir direk örüyoruz arkadaşlar. Evet, kutuları tek tek e, yapıyorum ilk önce. Sonra da direklerimizin başına tekrar bir sıra direk yapacağız.
Hmm, bu araba.
üç sıra böyle direk yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu kutuları bitirelim. Evet, direklere gelmiştik.
Hmm.
Bakın arkadaşlar, tığımı alıyorum, ipimi alıyorum tığıma.
Anne, bu benim oyuncağıma sıkmış.
Giriyorum, çıkıyorum.
Bunu çakacağım.
Evet, üç sıra böyle devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci sıramızdayız şimdi
Anne,
Hı.
biz.
bunu çakacağım. Bu arabanın içine girmiş.
üç sıra, iki sıra, şey üç sıra arkadaşlar böyle bu işlemi devam ediyoruz.
Bu?
Şimdi iki zincir çektim.
Bu araba.
Bu kutumu yapıyorum bir aralarında.
Parça, parça, parça.
<clears throat> Arkadaşlar her e, doldurduğumuz direklerin üçer kutunu doldurduğumuz direklerin arasına birer kutu bırakıyoruz.
Hmm. Bu? Bu da araba. Parça. Anne. Sonra anne bunlardan parça kaldı mı?
Şöyle kutuları tek tek doldur, direkleri tek tek dolduralım. İki zincir çekiyorum. Girip kapatıyorum. İpi alıyorum, girip kapatıyorum. İpi alıyorum, kapatıyorum.
Baby.
Böyle işlem devam ediyoruz arkadaşlar.
Anne.
Bitirdik, arkaya dönüyoruz.
Anne. Anne.
Hı.
Bir zincir çekiyorum, iki,
Beni dinle.
Hı.
Bana bak.
içine giriyorum, kapatıyorum.
Ben video çekiyorum, bakamam işte.
Burada. Şimdi bunları alayım.
Giriyorum, kapatıyorum. altı kere öyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tek tek dolduruyoruz böyle.
Hmm, bu. Ha bu. Anne buradaymış bu. Bunu da. Ama bu bundan.
Sonuncusunu da kapatalım.
Bu da
Evet, direklerimizi bitirdik. İki zincir kutu yapıyoruz.
araba.
Kapattım.
<coughs> Bu da çöp.
İpi alıyorum, giriyorum, kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle işlem aynı işlem. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. İki zincir yapacağım. Giriyorum, kapatıyorum kutumu.
Güzel düzelt.
Evet arkadaşlar, biraz böyle yapıp devam edelim. Geliyorum.
Ta
Ee, bu sıramı yaptım. İkinci sırama geldim.
çektim.
Bu sırada arkadaşlar
İyi mi?
Evet.
hepsini kutu yapıyoruz. İki zincir yapıyorum.
Aa, bebek tekrar döktü.
Bir değil, ikincisini kapatıyorum.
Bebek dök, ben tekrar topuyorum.
İkinci başına kapatıyorum. Bir, iki. Giriyorum, kapatıyorum. Evet. Tekrar iki zincir yapacağız arkadaşlar. Bakın model bu böyle oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemi aynısını devam ederek bir sıra kutu yaparak ikinci sırasını tekrar örneğe devam ederek geldim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorum sizin. Şimdilik size kolay gelsin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum herkese.